Ben çocukken babam kısa saç sana hiç yakışmıyor demişti. Saçımı uzattım. Pasaklısın sen demişti. Her gün temizledim evi. Kilolusun dedi, zayıfladım. Başarısız insan sevmem dedi. Okulda derece yaptım. Babam beni yine sevemedi. Atlattım diyorsun bir gün, bir bakıyorsun hiç atlatmamışsın. Babam her gün karşımda oturuyor yine, beceremedin değil mi diyen bakışlarla, öfkesiyle. Bir bakıyorsun hiç atlatmamışsın. Çocukluktan beri hep yük olurum korkusu yerleşmiş içimde. Öyle bir korku ki hastaysan bir bardak su isteyince yanındakinden 1000 defa özür diliyorsun. Atlatmaya çalışıyorsun, olmuyor. Baba diyor ki keşke hiç doğmasaydın, yüksün sen. Sen de tekrar ediyorsun, ben bir yüküm diye istemsiz. Bir yerden sonra onun sana nefreti, senin sana nefretin oluyor. Birilerinin seni sevmesinin tek yolunun sürekli mükemmel olmak olduğunu yerleştiriyorsun beynine. İlk hatanda kendini asıyorsun. Bak diyorsun, senden zaten hiçbir şey olmazdı. Bu çok normal. Çemberin içinde dönüp dolanıyorsun.
Karşında oturan o asık suratlı babayı değiştirelim mi beraber? Hiç onaylanmamış çocukluğunu onaylanmış bir hale çevirelim mi? Seni sevememiş anneni hatıralarını değiştirelim mi? Çocukluğunu yeniden yazalım mı? Einstein demiş ya hani, geleceğini değiştirmek isteyen geçmişini değiştirir. İnsan insanın zehrini alır. Gel beraber alalım bu zehri. Gel beraber el ele aşalım bu dünya denilen yeri.